Sen var ya sen hep kendine aydınlık harita çıkartıyorsun ama ha.
Üzücü oldu.
Oha, bu nasıl bir map böyle?
Ben size dedim, karlı dedim.
Güzelmiş. Atmosfer.
Karlı dedi.
Atmosfer çok iyi.
Tatil yeri.
Atmosferli dedim. Demedim mi?
Dedi.
Dedim.
Deri.
Stalk. Mi stalk diyorum?
Şuraya bir gelsin. Ondan sonra ben buraya gireyim.
Bu Michael Myers bu. Tamam. O meşhur müzikli dayı. Michael Myers.
Abi onda bir şey şarj olunca
Oo.
Gelmiş.
tek falan atıyorsun, haberin olsun.
O zaman mükemmel.
Oha ne diyorsun Ahmet?
Evet, öyle bir şey vardı.
Oğlum
Galiba
Oradan gitme.
Merhaba qua.
Oradan gitme.
oynadım mı daha ben mi şey yaptım?
Mi? Orada mı?
Git git. Git ileri sağ yap. İleri yap sağ.
Çünkü ben de
Hemen sağ. İlk sağ.
nereden biliyorum ben de?
İzlemişsindir belki.
Sen bir yerden biliyorsun ha dedem. Helal.
Aa! Ne yapıyorsun be sapık? Abi nasıl vurmadın ki beni? Beni vurmadın ki.
<laughs>
<laughs> Kucağına aldı.
Kalp atmadı la.
Dedem
Bayağı
Tek mi attı Ahmet?
Hayır.
duymadı. Ay duymadı.
ensesinden tuttu böyle ya.
Ahmet tek mi yedin?
Abi aklım çıktı. Popomdan aldı beni.
<laughs> Kedi yavrusu gibi aldım yemin ediyorum ensesinden ya.
Ya.
Kaç yaşında adamı kusura bakmasın.
Vallahi ya.
Kalp sesini duymadım.
Ben de duymadım.
Kalp sesi yok çünkü. Çünkü onun bir kalbi yok.
Kucakladı aldı beni.
Kalpsiz şerefsiz bir karakterim ben.
Oo, tam pandaya yakışır bir karakter. Geliyorum dedem.
Peki mütehafız oyna gözünü seveyim.
<laughs>
Long Dark haritası gibi düşün bunu.
Ay ne güzel, ne güzelmiş aydınlık harita ya.
Lan mütehafız mı?
Şimdi ben birini stalklayacağım da hep.
Mütecavız mıydı o?
Ha. Aha.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dedem bura bura dedem.
Buradayım, buradayım.
Şuraya.
Bana doğru gelin. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Gel gel gel.
Aha bak.
Oo, müzikli
Bu şarkı bak bak bak.
İyileştir, iyileştir,
müzikli.
Tipe bak. Bize baktıkça bize
iyileştir.
Oo.
bakmaması lazım. Bize bakmaması lazım.
Yavaş geliyor yavaş geliyor.
<laughs> Bize bakınca deşarj oluyor kanka.
Ya buradan geldi.
Lanet olsun.
Vallahi bu müzikten telif yiyeceğiz kesin.
<laughs>
Telif. Aa, Tuna abi bir şey söyleyeceğim bak şurada
Yok 5 saniye falan çalıyor
Söyle canım.
bir mütecavız başlayalım.
çalmıyor ya.
Bak şurada bir tavşan öldürelim. Bir geyik meyik kovalayalım.
Olur bu arada. Yapalım.
Tuna'ya tavşan öldürelim dedin, yanlış oldu o.
Astım zaten.
Doğru, tavşan öldürmek ağırlık.
Bu adam tavşan öldürmek yerine hasır otu sapı yiyor.
Siz kendinizi Evet.
Doğru.
Evet. Tavşan öldürmüyor.
Vegan bir tarzım var.
Ben Mosko'yu canlandıracağım diye ben kendi canımdan oldum. Ben ne anladım bu işten ya?
Ne güzel tek yedin ha, değil mi?
Evet, hayır. Özge teşekkür ederim.
Kardeşim bu fedakarlığını unutmuyorum ve geliyorum.
Ya dedem söyleme söyleme ağzınla çağırma adamı ya.
Mesela gelsem yani.
Geliyorum deme, geliyorum deme.
Gelsem mesela. Nasıl olurdu acaba?
Dede gel.
Helal.
Oo.
Aa, bu bitene kadar. Aa, bunun süresi var. Şimdi yaptım yaptım. Tekrar şarj olmuyor bu.
Yaptın yaptın.
Aa, bitti be.
Lanet olsun. O piti piti. Ya o piti piti ya. Ya nasıl ya?
<laughs>
Of.
Hayır.
Ay. Dedem Allah da seni
Alp iyi misin?
Ne olur bırak beni, ne olur.
güldürsün ya.
<chuckles> Ne olur.
Tamam, şu müsait bir yerde bırakacağım seni şu noktası.
Emekli maaşımı sana vereceğim. Emekli maaşımı sana vereceğim. Söz.
Tamam tamam.
Ya.
Bak burada biri daha var, inliyor.
Ama bak senin sesleri kısman lazım. Böyle oyun oynanmaz. Ben dedeme geldim, dedeme. Beyefendi dedeme geldim.
Tamam.
Dede. Ağzıma ettin dede, ağzıma ettin. Niye bunun sesi gelmiyor bana?
Bak dokunmayacağım, gel kurtar gel. Gel gel.
Sana da gelmiyor, bize de gelmiyor.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Abi 2 dakika içerisinde 3 kere asıldım. 2 kere pardon.
Ya dede gerçekten belamızı arıyoruz biz burada. Yaşlı başlı adamsın, prostatın var, nerelere gidiyorsun ya?
Aa, buna artık gelir.
O jeneratör bence bırakın ya.
Yo yo, jeneratör yapmayacağız biz.
O jeneratörden
Yok bak ben saldım ya. Ben saldım, ben etrafta dolaşıyordum.
Hadi bakalım.
hayır gelmez yani.
Gitti ya, gitti.
Gitti. Hapşur.
Hayır, bir dakika şimdi.
Gel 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 gel.
Kusura bakmayın da hanım, yani siz nasıl oradan benim tek atabiliyorsun benim buradan şeyimi yani.
Let's go.
Gel gel gel. Gel ben seni aşağıya attım.
Oha, oha.
Şimdi affedersiniz ama.
Evet.
<laughs>
Mevzu çıkacak. <laughs>
Ulan dede.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Ama yani gerçekten
Ya cüzdanımı mı düşürdün? Ne oldu?
Gel gel, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa ana tipe.
takdir ettim sizi.
Bunu emin misin bunu yap? Ya bu mu yani?
Her şey kontrolümüz altında dedeciğim.
Başaramayacağız.
Ne bu be?
Başaramayacağız.
Ben de bir tek
Hızlı hızlı dolaba da girince gözüküyor. Tamam. Hiç de söylemediler ha. Ben de diyorum neden sürekli dolaba girdiğimde görüyorlar.
Şu an bakışıyoruz.
Biz uzağız çünkü de.
<laughs>
Biz uzağız, Bajo'ya git lütfen.
Ulan ben asılmış durumdayım.
Ben uzağım sana ama Bajo.
Gel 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 gel. <laughs>
Aha.
Hop, bir jeneratör daha yapıldı.
git sen Koay'ı kurtar. Bir kem gözle bakayım sana.
Yok bakma bakma. Kem değil.
Hadi seni bıraktım.
Ben ölüyorum.
Nazar nazar. Benim nazarım daha çok değiyor ya.
Zaten canı azalmış yani. Buna tek atmanın manası yok.
İkinci fazdayız. Öleceğim.
Koay'ı kurtarmazsanız ölür bu arada.
Aldım gidiyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Biz Kuan'ın öteki ucundaydık yani.
Aa, geliyorum. Yani o dedem beni seviyor şu an.
Böyle şey gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Tuna şimdi şöyle oldu.
Aa, biliyor mu?
Beni iki kere asmışsın gibi oldu.
<chuckles>
Beni bir daha asarsan öleceğim.
Eyvah eyvah.
Vallahi Bajo dünyanın öteki ucundaydın yani benim dedeyle.
Ama açtınız mı?
Vay be.
Ha.
Yoksa biliyorsun seni bırakır mıyım ben? Kıyamam ki ben sana.
Oo.
Hala vaktimiz var. Lan o kadar kem gözlerimle bakıp stopluyorum,
Çığlık sesleri geliyor.
Geldi.
ediyorum. Geldim geldim.
Geldi sapık.
Geldim, patlama gel.
Kaç.
Gir dolaba,
Geldim mi?
Geldi.
gir dolaba dedem. Dedem dolaba gir. Dolaba.
Hayır hayır yemem. Yemem. Antrenman. Aa!
Yaptım antrenmanı.
<laughs>
Ablacım ne oldu? Ne arıyorsun?
Dede! Dede açaydım kollarımı gitme diyeydim ya.
Beni çok kastın. Beni çok kastın.
Dede.
Bağkur SSK.
<laughs>
Emekli sandı.
Dedem şimdilik sana bir şans veriyorum.
Teşekkür ederim.
İkiye indi mi da ikiye inerse yalnız döner öldürürüm seni o sırada jeneratör. Bak.
Yapar.
Açık söylüyorum.
Yapar. Bu adam dürüst bir adam.
Dede, dede orada mı kaplıyor mu lan?
Jeneratör 2'ye düşerse gelir seni öldürürüm. Ona
Bu adam
Dede.
göre bak, jeneratör yapacak
dürüst bir adam.
Bu jeneratör yapmayın arkadaşlar.
arkadaşlar.
Aha geldi yine.
Bende şaka yok.
Dede.
Dede. Dede gel buraya dede.
Ben iyiyim iyiyim iyiyim.
Dede. Gel.
Ne zaman ekrana baksam Osko yap.
<chuckles>
O
Aa, dedem. Hep belin kırtlıyor ya.
Allah Allah.
kireçlenme ya. Yaşlan yaşlan.
Kireçten yaştan ya deme ya.
Ha!
Hakikaten.
Lan bu kör olmuyor bu. Değil.
<laughs> Biraz geç oldu ama işe yaradı
Dedem
Oh be.
yani.
iyisin değil mi? Buraya gitmeyelim.
İyiyim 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 iyiyim.
Buraya gelir tekrar gibime geliyor.
Evet burası çok sıkıntı ya.
Burası sıkıntı ya bence de.
Ben bir kem gözlerimin şarjını doldurayım da izninizle.
Aha gördüm gördüm onu gördüm.
Eyvah eyvah. Kem göz Şevket modunu açacak.
Şş, birader.
Söyle canım.
<laughs>
Oğlum,
Bana mı seslendin?
Eve girme ha.
bu flash çalışmadı mı ya?
Uaa!
Çalıştı çalıştı ama ben vurduktan sonra
<chuckles>
Aha onu soldakini avlıyor.
kör etti.
Soldaki görüyor musun? Bak bak atak moduna geçti.
Eyvah.
Bu filmi de canlı yayında izliyorum.
Aman Allah'ım.
Lanet olsun.
Katledil.
Baco.
Beni yakaladı.
Kuada mori kıvamına geldi bak.
İçeri mi girdi?
Girer girer.
İşler tehlikeli bir hal alıyor.
Dedem burada durma dedem. Dedem atlayamıyor musun dedem? <chuckles>
Atlarım. Ama atlamayacağım.
Atla atla, geldim ben. Atla aşağıda
Dedem ben...
İnanmıyorum.
bekliyorum.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
İyi peki. Dedem.
Nerede acaba bunlar ya?
Koa gelemiyorum sana şu anda.
Jeneratör yaparsanız Kua'yı döner öldürürüm bu arada. Direkt mori çekerim.
Hayır, hayır.
Hayır. Ay kuyay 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 kıyma kuyay.
Direkt mori çekerim. Direkt.
Kuyayı yalnız.
Hani ona göre. Önce Kua'yı kaldırın. Ha kaldırmışlar. Tamam.
Kalktı abi.
Çabuk kalktı. Helal.
Allah Allah. Allah Allah.
O kargalar ne? Kış kış be. Vallahi kafamın üstünde dolanıp duruyorlar.
Neredeler acaba? Ulan burada bir yerdeler biliyorum, yakında bir yerde olduklarını da.
Kem gözlüğünü salmış belli.
Neredeler acaba?
O benim, o benim. O ben.
Tabii sen.
Şu açıktı yok mu ya? Ben görüyorum.
Şik şak.
Kaç kaç.
Şik şak şok. Olduğun yerde çok durursan kargalar mı musallat oluyor? Aa. Hop.
Kandırdı beni ya.
Atlıyorum.
Tamam kış kış be.
Abim.
Ah, canım.
Nasıl tek atıyorsun ya? Sok o bıçağı yerine, sok o bıçağı.
Çünkü <laughs>
Yetenek.
Bir şey yapmam.
Ne güzel bir böyle bir kartılmış ama konuşamıyorum.
Aha burayı.
bıçak kesiyor kardeşim, yapacak bir şey yok.
Aa, önümüzde biri var.
Oğlum.
Kim o?
Allah hayır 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 hayır.
Ben de mori kıvamına geldim arkadaşlar.
Evet evet.
Hayır hayır.
Mori kıvamına gelen
Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Hayır. Hayır.
Çok güzel kaçacaktım. Ucundan hata yaptım ya.
helal kız.
Hayır.
Helal sana. Gel gel gel.
Ben geliyorum geliyorum, ne yapayım? Başka çarem mi var?
Beni al buraya rüyaya as abi. O hiç asılmamış ki.
He, rüyayı da asıyorum zaten.
Evet ilk kez asılacağım. Bak çamaşır asılan
Evet
Ben gidiyorum.
mandal asılan çamaşır gibi asıldım.
arkadaşlar.
Ben cehennemin dibindeyim.
İşler biraz tatsız.
Hayır dur. Ya
Nerede bu?
Dedem.
bakıyor bana bakıyor. Ya bana bakıyor. Sapık gibi izliyor beni ya.
Dedem sen gelme dedem.
<laughs>
Eğer jeneratörü olursa artık ölümler
Ben ölüyorum ha.
Ya ben gideceğim gidemiyorum.
başlayacak değil mi?
Ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Sapık gibi etrafta geziyor. Bu hala burada
Ben ölüyorum.
Git git Alp'i
bakıyor.
Oğlum Ahmet müsait.
kurtar, Alp'i kurtar koş. <chuckles>
Abi gidemiyorum gidemiyorum.
La ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Mimar izni çıktı. Alo git buradan.
Osko.
Kanka gelemiyorum. Önümde bana bakıyor. <laughs> Tamam.
Ölüyorum.
Ay, ne olur ne olur. Ay.
Allah kahretmesin, Allah kahretmesin.
Çıktık.
Adam öldü ya.
Adam öldü
Ama ben de gittim.
Bunlara
gitti.
Ben de gittim.
her şey mustahaktır.
<laughs>
Tuna abicim zevkle seni izliyorum abim.
Yok.
Lütfen önce o mı?
Oh!
Dedem, dedem, dedem.
Oh! Evladım.
Oğlum ne gördük öyle, ne gördük?
Ben katil izleyemiyor muyum?
Bilmem. Vallahi ya. Ben Alp gözümün önünde öldü ya.
Sen kimi izliyorsun onu söyle, onu öldüreyim gelip direkt. İkisini de şişte.
Şu an Baco'dayım.
Hayır.
Seyyar satıcı mübarek.
Zaten ikisi de yan yana, gördüm gördüm, ikisi de yan yana.
Evet.
Üzgünüm Baco.
Evet. Abi niye ben ya? Ama niye ben? Niye?
Aa bu niye olmuyor?
Niye?
Saramori olmuyor. Dur seni bir daha asayım.
Niye ben ya?
Ay dedi. Dur.
Niye ben? Niye? Niye? Anlam. Qua yanımdaydı. Beni niye gördün? <chuckles>
Kuay'ı da öldüreceğim canım. Sen merak etme.
Bu adam çok çok iyi oynuyor.
Şu anda Alp gözlerini... Abi bunun olayı şu. Ben sizi stalkluyorum. Bu arada Oscar... <laughs>
Ya abi ya kendimi seyyar satıcı gibi sen de zabıta gibi bana bakıyorsun ya.
<laughs>
Yemin <laughs> ediyorum ya.
Abi ben sizi stalkluyorum.
<chuckles>
O bar dolunca müzik geliyor ya. Orada tek atıyorum ben size. Olay o. Bunun olayı o. Ya çok bir olayı yok ama olayı da sağlam olay. Evet. Qua, bu arada kurtar abi. Ben rahatım. Ben siz Mori ile öldüreceğim zaten.
Baco kurtarmaz, yapmaz. Beni de bıraktı ölüme.
Aga be.
Şimdi sıra rüyada.
Çünkü Kua'yı jeneratör kurtarmaz.
Qua, evet. Ben de gidiyorum.
Aha, jeneratör yaptı.
Geliyorum yanınıza.
Qua size kızgın.
Oskom.
Ben bunu anladım.
Kuam. Kuam.
Aa.
Adam konsantre biçimde.
Akuam. Alp boy geliyorum yanınıza.
Rüya gel gel, burası hiç güzel değil.
Gel gel batak atıyoruz burada gel.
Oo! <chuckles> Yedim. <chuckles>
Ya ben Mori'yi göremedim ya. Bir Kua'yı morlesek mi abi?
Tamam. Tabii. Aa, Rüya öldü. Bir dakika, şey açıldı.
Kapak.
Kapak açıldı.
Qua kapağı gördüm, söyleyen mi?
Aha.
Söylemeyeceğim.
Alp yani düşün. Seni kurtardım bu adam.
Ben yanından mı geçtim? Ne yaptım boy?
Kurtarmadı. O bize kızdı, biz onu belki ilk seferinde kurtaramadık diye düzgün ama ona bize kızmaması lazım.
Ben hiçbirinize kızmadım.
Biz çok uzaktık. Sen yaşamak istiyorsun. Bu normal bir his.
Ben uzaktaydım. Geldiğimde sana uzak taraftan yaklaştığım için sana yetişemedim.
Makul. Peki abi kapağı nerede görüyorsun? Solunda mesela değil mi? Sanki. O sol karşında gibi gördüm ben.
Sanki sağ tarafta.
Şu mu?
Orada karşı o değil mi? Değil. O mu? Değil.
Müzik sesi arıyorum. Nerede geldi kapak sesi arkadaşlar? O kapağı bir kapatalım.
Kapak sesi geldi. Kapak sesi geldi.
İşte yandık eğer o kapak sesini duyarsa yandık bacım.
Oo, kapak sesi geldi. Hadi bakalım.
<laughs>
Kaçıncı ayında abi?
Ben duymadım.
4. ayında mı?
Görmedim.
Qua bak bana güveniyor musun Baco?
Ha Qua
Evet.
Düz koş.
şeydeymiş.
Düz koş, bana güven. Koş hiç non-stop.
Düz düz.
Koş ya koş, bana güven koş. Tamam mı? Sağa dön. Hayır bak yanlış mı? Sağa dön. Düz git. Sola dön. Düz git abi.
Aa, duyuyorum ben de sesi.
Sağa dön abi. Düz git abi. Önünde kapak. Bana güven diyorum. Bu oyunda bana güven. Aa o sandalye masaymış. Sola dön.
Çüş artık. <laughs>
Sağa dön.
Masa mı? İçeride mi lan o zaman?
Bajo bak o sağa dön kolumu dinleseydin şu anda girmiştin şeye.
Uzaklaştık sanki ya. Uzaklaştık sanki.
Hı?
Uzaklaştı mı?
Sesi geliyor mu uzaktan bunun?
Aha gördüm Kua'yı. Hadi geçmiş olsun.
Yapma.
Yapma.
Hadi geçmiş olsun.
Hayda.
Yapma.
Yok yok. Qua yok.
Görmedi bu arada.
İkiz, gerçi ikizini gördün diyeceğim de ben ölüyüm.
Ne?
<chuckles>
Bajo. Bajo!
<chuckles>
Bırakman lazım abi yere ki. Herhalde.
Nerede burada?
Aha.
Kapak.
Ne? Şöyle ateşin başına gel qua, sana zahmet.
Ateşbaşı abi bu bak olmasın bak.
Ocakbaşı.
Dur dur dur, burada olmaz, burada olmaz.
Nerede yapayım?
Boğaz kızartma yapayım.
Açığa gidelim çünkü etrafta obje olduğu zaman obje gözükebiliyor.
Evet, şurayı iyi bak. Şurayı iyi.
Çok açığa, çok açığa.
Evet orası güzel gibi.
Böyle gel.
Ver abi. Abi kırbaçlıyor musun?
Kaçıyor hareket.
Feride.
Oha.
Oha.
Oha. Lan ne yapıyorsun? Öldürsene.
Bir dakika öldürüyorum. Bir dakika.
Bayağı.
Oo, mis.
Bu düşman hepimizi aştı.
Hepimizi öldürdü.
Bu arada evet, qua öleceği yeri kendi seçer. Tabii ki bu lüksü var. Bu özgürlüğü var yani.
Sen beni nereden görebiliyorsun ya?
Yok görmedim ya.
Bence Kuan'ın intikam vakti geldi.
Salladım ama sonda yakaladım. Abi bende şöyle bir şey var. Ben gözleri kısınca bayağı menzilde sizi görüp stalklayabiliyorum.
Evet ya.
Gözleri kısınca derken oyun karakterinin gözlerini kısınca.
Evet, böyle bir stalk moduna geçiyorum. Ben sinsi sinsi Osko'ya sor işte, adam psikolojisi bozuldu. Dönüp dolaşıp aynı yerde şey yapıyor.